Bir zamanlar küçük bir çocuk vardı. Adı Feyza'ydı. Feyza çok meraklı ve sevimli bir çocuktu. Her zaman etrafındaki şeyleri sormak ve öğrenmek isterdi. Ama bazen sorularına cevap bulamazdı. Bir gün annesiyle birlikte parka gittiler. Parkta oyun oynarken Feyza gökyüzüne baktı. Gökyüzünde güneş, bulutlar, kuşlar ve uçaklar vardı. Feyza bunların hepsinin nasıl oluştuğunu merak etti. Annesine sordu.
Anne, gökyüzündeki şeyler nasıl oluyor? Güneş nereden geliyor? Bulutlar nasıl oluşuyor? Kuşlar nasıl uçuyor? Uçaklar nasıl yapılıyor?
Annesi Feyza'nın sorularını duyunca gülümsedi. Ona şöyle dedi. Feyza, gökyüzündeki şeylerin hepsi Allah'ın yarattığı mucizelerdir. Allah her şeyi yaratan, her şeye gücü yeten, her şeyi bilen ve her şeyi gören tek yaradanımızdır. Allah güneşi yarattı ki bize ışık ve sıcaklık versin. Bulutları yarattı ki bize yağmur ve kar yağdırsın. Kuşları yarattı ki bize güzel seslerini duyursun. Uçakları yarattı ki bize seyahat etme imkanı sunsun. Allah bize bunları ve daha fazlasını veren en cömert, en merhametli, en sevgili yaradanımızdır. Feyza annesinin sözlerini dinledi. Gözleri parladı. Allah'ın ne kadar büyük ve güzel olduğunu anladı. Annesine sarıldı ve dedi.
Anne, Allah'ı çok seviyorum. Allah da beni seviyor mu?
Annesi Feyza'yı öptü ve dedi. Evet Feyza, Allah seni çok seviyor. Allah seni yarattı ve sana birçok nimet verdi. Allah senin iyiliğini ister ve seni korur. Allah senin dua etmeni ve ona şükretmeni ister. Allah senin ona yakın olmanı ister. Feyza annesinin sözlerini duyunca çok mutlu oldu. Allah'ın kendisine ne kadar değer verdiğini hissetti. Annesine teşekkür etti ve dedi.
Anne, Allah'a dua etmek istiyorum. Bana nasıl dua edileceğini öğretebilir misin?
Annesi Feyza'nın isteğine sevindi. Ona nasıl dua edeceğini öğretti. Feyza annesiyle birlikte ellerini açtı ve gözlerini kapadı. Allah'a şöyle dua etti.
Allah'ım, seni çok seviyorum. Senin için çok şükrediyorum. Senin emirlerine uymaya ve yasaklarından kaçınmaya çalışıyorum. Senin yolunda ilerlemeye ve cennete girmeye niyet ediyorum.
Seninle konuşmaya ve seninle yakın olmaya gayret ediyorum. Allah'ım, beni sevmeye ve korumaya devam et. Bana ve aileme sağlık, huzur ve mutluluk ver. Bana ve aileme cennetini nasip et. Bana ve aileme rahmet et. Amin.
Feyza duayı bitirdi. Gözlerini açtı. Yüzünde bir huzur vardı. Annesine baktı. Annesi de ona baktı. Gözleri doluydu. Birbirlerine sarıldılar. Allah'a hamd ettiler. Sonra parkta oyun oynamaya devam ettiler. Allah'ın yarattığı güzellikleri seyrettiler. Allah'ın verdiği nimetlere şükrettiler. Allah'ın sevgisini hissettiler.